Az elektrik, Mitsubishi Electric Klima.
Ben 1981 doğumluyum. Kastamonu Taşköprü doğumluyum. Evliyim. Bir tane çocuğum var. 25 yıldır turizm sektöründeyim. Burada da genel müdür olarak görevime devam ediyorum. Tesisimiz handan otele çevrilen bir tesis. Otelimizde 192 oda, toplantı salonları, kahvaltı salonu, lobi ve spa merkezi bulunmakta. Yaklaşık ayda 6000 kişiye hizmet vermekteyiz ve klimalarımız da yoğun şekilde kullanılmakta otelimizde. Ramada by Wyndham Merter olarak Mitsubishi Electric Klima'yı tercih etmemizin en önemli sebeplerinden bir tanesi enerji verimliliğini son derece yansıtması. Misafirlerimize gerekli konfor alanlarını sağlarken klimalardan yararlanıyoruz ve otelimizde yoğun bir operasyon süreci geçiriyoruz. Klimaları yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Markanın sağlamlığı, piyasadaki tanınırlığı ve güvenilirliği, sağladığı performans, fiyat kalite dengesi, servis ağlarının son derece yeterli olması, en önemli etken de sağlamlık. Klima dediğiniz zaman Mitsubishi Electric Klima'dan şaşmayacaksınız. Bize sağladığı güven neticesinde biz bunu tercih ettik. Çünkü daha önceki işletmelerimde de ben Mitsubishi Electric klimalarını kullandım. Ortaya koyduğu performans ve verimlilik bizim için önemliydi. Bu tesisimizde de o yüzden Mitsubishi Electric klimayı tercih ettik. Sağladığı performans bizim için son derece yeterli. Misafirlerimizin memnuniyeti bizim için önemli. Bu nedenle bizim güven duyabileceğimiz bir marka olmalıydı. Mitsubishi Electric bize bu güveni sağladı ve tesisimizde Mitsubishi Electric klimalarını kullanmaktan son derece memnunuz. Enerji verimliliği tercih etmemizde en etken rolü oynuyor. Yoğun bir operasyon dönemi geçiriyoruz. Bundan dolayı da yoğun bir klima kullanımı mevcut. Yaz ve kış aylarında takdir edersiniz ki misafirlerimize gerekli konforu sunmak için klimalar çok önemli rol oynuyor. Bundan dolayı da Mitsubishi Electric klimalarını tercih ediyoruz. Otelimizde Mitsubishi Electric Klima'nın 274 iç ünitesi, 30 tane dış ünitesi ve 500'e yakın ekipmanı bulunuyor. İlk montaj süresinde hiçbir sıkıntı ve problem yaşamadık. Kaliteli bir montaj hizmeti teslim aldık Mitsubishi Electric Klima'dan ve ilk günkü gibi hala yeterli performansı gösteriyor. Mitsubishi Electric Klima'nın enerji verimliliği açısından işletmemize değer kattığını düşünüyorum. Bize sağladığı en önemli avantajlardan bir tanesi sağlam olması, arıza çıkarmaması, problem üretmemesi, yeterli desteğin sağlanması, servis ağının geniş olması bizim için önemli kriterler. Mitsubishi Electric Klima'nın ihtiyaç duymamamıza rağmen servis ağı çok geniş. Bu zamana kadar bir arıza çıkarmadığı için dolayısıyla pek fazla teknik servisi aramaya ihtiyaç duymadık. Tercih etmemizdeki nedenlerden bir tanesi de misafirin istediği performansı anında yansıtabilmesi. Bu bizim için önemli kriterler. Aynı zamanda personelimizin kullandığı alanlarda da aynı klimaları kullanıyoruz. Son derece memnunuz. Olumlu geri dönüşler alıyoruz. Şu ana kadar olumsuz bir geri dönüşe rastlamadık.
Mitsubishi Electric Klima'nın piyasada sağladığı güven son derece önemli. Piyasada tanınabilirliği, markaya olan güveni daha da yukarı seviyeye çıkartıyor. Çok sayıda otel işletmesi Mitsubishi Electric Klima kullanıyor. Markanın sağladığı güvenden dolayı da tercih edilme sebebi üst sıralarda. Biliyorsunuz bir Japon markası. Bu nedenle güveniyoruz markaya ve markaya olan güvenimiz de bu zamana kadar hiç boşa çıkmadı. Profesyonellere tavsiyem Mitsubishi Electric klimayı kullanmaları. Klimayı kullandıklarında zaten bunu hissedecekler. Klimanın sessiz çalıştığını, problem yaratmadığını ve gerekli konfor alanını sağladığını görecekler.
Az elektrik, Mitsubishi Electric Klima.